Demokrasinin argümanları, seçme, seçilme ve de seçimler, yekün şekilde demokrasinin en kıymetli olmazsa olmaz sac ayağıdır. Önem arz edici olan da işleyiş biçimindeki şeffaflık. Eğer ki şeffaflık hasıl olmazsa söz konusu demokrasi denilen nimet anti kimlik kazanır. Eskiler bilir, siyasi partiler geçmişte seçimde sahaya sürecekleri adayları seçmen ve teşkilat nezdinde sorgulamaya alındı. Benimsenilen az benimsenilen noktasında. Formülde ön seçim, katılımcı bir demokrasi anlayışı söz sahibi olurdu. Yoksa günümüzde yaşandığı gibi partiler kendi iç dünyalarında ciddi sıkıntılara, eleştirilere, tepkilere ve spekülasyonlara maruz kalırdı. Seçilene tepki, seçilmeyende küskünlükler baş gösterirdi. Vaziyeti minimize etmek adına da değişik argümanlar, metotlar, yol ve yöntemlere girişilirdi. Kimi yerde anket, kimi yerde temayül, kimi yerde seçim bölgesinin hatırı sayılır ihtiyar heyetleri diye ifade edebileceğimiz önderlerin fikri beyanları alınır. Yani çok çeşitli elemelerle krizler düşük moda getirilirdi. Tabii yol ve yöntemleri icrada şeffaflık yine önem arz edici. otuz bir Mart'a doğru yelken açan siyasi partilerin hali hazırdaki portrelerinde çok sıkıntılı, sıkıntılı ve az sıkıntılı partileri görmek mümkün. Az sıkıntılı hanede hiç kuşkusuz ki AK Parti ve M H P'yi görmek mümkün. Agresif bir hava esmiyor. Esse de kol kırılır, yel içinde kalır vaziyetli. Ankara ve İstanbul ki diğer ellerin adaylarının da açıklandığı evrede teşkilatlar düzeyinde rahatlatıcı bir tavır vaki oldu. Malum hiçbir seçim ve hiçbir aday teşkilatlar olmadan başarı elde etmesi çok nadirdir. Zira koşturan, sahanın tozunu attıran onlar, seçmenin kapısını çalan onlar. Diyarbakır özelinde söz edersek, geçmişte bu minvalde çok derin handikaplar yaşandı AK Parti mahallesinde ki bunu kısmi olarak on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde gördük. Kimi teşkilatların aday vekillerle uyuşmazlık içerisinde olduklarını, kendi adayıyla resim vermek istemeyenler bile çıktı. Seçim sonrası değişimler oldu. Mevcut hal devam ediyor mu, etmiyor mu bilmiyorum. Ama hali hazırda arızayı bir durum pek gözükmüyor. Şayet varsa ve çözüm üretilmeyecekse o zaman dün şikayetçi olan bugün tepki gören konuma düştüğünü görmeli. Şimdiden krizleri ve küskünleri gidermeliler. Yoksa fatura ağır olur. Demde durum ne? İki haftadır aday belirlemede, ön seçim çalışmaları içerisinde. Yüksek düzeyli gelgitler, iptaller, ertelemeler yaşanıyor. İş sağlıklı bir netice verir mi? Doğrusu solunan hava açısından tereddütler hasıl.
Bu da ciddi kafa karışıklığı yaratıyor. Nitekim konuşulmaya başlandı. Bu kadar hengameden bir sonuç çıkmayacağı biliniyorduysa neden yapıldı? Genel merkez tercihiyle adaylar belirlenseydi daha bir sağlıklı olurdu. Bu kadar da yıpranmalar olmazdı. Bu minvalde analizler giderek artıyor. Bakalım ay sonuna kadar kimler seçim meydanlarına sürülecek? En önemlisi sahaya sürülenlerin profilleri, tabanda göreceği teveccüh yüzdeliği. Kim ne derse desin iki bin on dokuzdaki yerel, on dört yirmi sekiz Mayıs'taki genel seçimlerde ortaya konulan siyasi tercihlerin parti yönetiminde ve tabanında yarattığı makas travmasıdır, iç dağınıklık. Dönersek siyasi partilerde aday belirlemede esen rüzgarın dozaj ölçüsüne. C H P ve İYİ Parti en bariz iç dünyaları kavgalı ve sıkıntılı partiler olarak öne çıkmaktadırlar. C H P'de çift başlıklı bir yönetim diyeceğim ama son hamlelerde bu üç başlığa çıktığını görüyoruz. Ekrem İmamoğlu bir baş, Özgür Özel bir baş, Kemal Kılıçdaroğlu bir baş. Saflar hanesinde demokrasiyi öylesine dehşetli bir şekilde savunduğunu söyleyip onu en çok ezen anti noktanın da ötesine taşıyan var ki kibir abidesi İmamoğlu için ifade ediliyor. Nitekim İstanbul için kendi adaylığını deklare ederken bile kibir abidesi kesilerek dünya şehrinin emir eri olan makamı küçümsedi. Düşük gören, kendisine basamak olarak kullanma duygusuyla hal ve hareket içerisinde ben rakibimi biliyorum demesi ayrı bir fecaat. İstanbul'a başkan olduğu gecenin sabahından itibaren göz diktiği Cumhurbaşkanlığı koltuğu zehirlenmesiyle İstanbul'a beş yıl kaybettirdi. Pek tabii ki partisini de bölme, parçalama adına da envai organizasyonlara imza attı. Bugün partinin üç başlı hale gelmesinde en büyük emeği ve eforu sarf eden kişi C H P. İmamoğlu ile ilgili bir anket, bir ön seçim, bir parti temayülünde bulundu mu? Yok. Demokrasinin bu minvaldeki sacayağını işletmiş olsaydı acaba çıkacak sonuç ne olurdu? Neyse, bunun cevabını otuz bir Mart akşamı İstanbul'un on altı milyon insanı verecek. Dikkatinizi çekiyor mu? İmamoğlu'nun kendini rakip görmede mavra yaptığı, AK Parti adayı Murat Kurum'un adaylık evresi ve mevcut seçime odaklı çalışmaları tevazuhanesinden geçiyor. Bakanlık evresindeki başarı grafiği yüksek, İstanbul'a tarif edilemez kazanımlarının vaki olduğu gerçeğiyle Kurum polemikten ırak, hizmet fikriyatıyla yol alıyor. Kurum'a kent milliyetçiliği fikrine sahip, siyasi ve ideolojik tarafgirliği olmayan, kesimin en çok oyunu alacak kişi. Sandığa giderken düşünecek bir tarafta beş sene boyunca taş üstüne taş koymayan, çile çektiren, hizmet üretmeyen, laf üreten zat. Diğer tarafta bakanlığı evresinde başarı siyasi aktivitelerinde tevazuyu elden bırakmayan genç bir yetenek. İstanbul'u öyle görünüyor ki bir kez daha pişman olmak istediği gibi elim kırılaydı da oy vermeseydim sözünü tekerrür etmemek için tercih değişikliğine gidecek.
Ankara'da hava nasıl? AK Parti yine huzurlu ve istikrarlı. Ankara ahalisinin beklediği adayı gösterdi. Hem milliyetçi hem de muhafazakar Turgut Altınok. Ki belediyecilikte prezisi var. Şans yüzdeliği derseniz bu iş bitmiş diyenlere doğru gidiyorum. Ama ne olur ne olmaz demeyi de göz ardı etmiyorum. Tabii Mansur Yavaş ne yapar? Taban aynı. O da milliyetçi tabandan gelen oylarını alan biri. Ama koşullar iki bin on dokuzdaki koşul, ortam ve altılı masa gibi bir işbirliği yok. Hele ki Yavaş'ı o makama getiren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yaptıkları ve ettikleri konuşulursa ortada bir ihanet var. Yavaş C H P çatısı altında yalnız. Teveccüh nasıl bir yüzdelik geliştirir, onu seçim akşamı göreceğiz. Ama şu bir kesin sonuçtur. Yavaş ihanetin bedelini milliyetçilerin ve Meral Akşener'in ortaya koyacağı tavır neticesinde ödeyecek. Ki o da başkentin emir eri koltuğunu bırakmak olacak. Kaldı ki C H P'nin yol yürüdüğü demin tabanı Yavaş'a ne kadar ırak olduğunu bilmeyen yok. Bir hesap yapılacaksa demin oyları dahil edilmeden yapılmalı. İYİ Parti'nin de ismi olarak ki düne kadar C H P'yi iktidara taşıyan bir manivela görevini yürütüyordu. O da yok. Demirtaş sürprizi. Ne diyor Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için henüz partimiz DEM Parti'den bize bir öneri gelmedi ama halk ister partimiz de uygun görürse demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz. Başak Demirtaş'ın bu açıklamaları partide sürprizle karşılandı. Tabii siyasetin genel kulvarında da domino misali neler oluyor havası estirdi. Bu çıkış parti talebi mi ya da açıklamadan haberdarlar mı? Selahattin Demirtaş'ın bilgisi dahilinde mi? Kaldı ki İstanbul'a ilişkin henüz alınmış bir karar da yok ki C H P DEM'le işbirliğini tamamen İstanbul üzerine kurguladığını bilmeyen yok. Yoksa bu kadar yakınlık olmazdı. Demirtaş'ın bu çıkışı yeni bir siyasi yol tercihi mi benimsenilmek isteniyor? Önümüzdeki hafta parti merkezi işbirliği ittifakı netleştirecek. C H P'ye evet mi hayır mı? Bu sonuç Başak'ın dediği adaylık neticelenirse siyaset çok fena karışacak. Atlamadan Leyla Zana'nın sessizliğini bozması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı çözüm sürecini dondurucudan çıkarın çağrısı. Başak'ın bu beyanı her ne kadar birbirinden bağımsızsa da ortak aklın yüksek sesle dile getirilmesidir. Vay be, C H P Genel Başkanı Özgür Özel demiş ki herkesin bizden bir beklentisi var, şunu söylüyorlar. Aman Kemal Bey'e vefalı olun. Hep şunu söylüyorum, vefanın nasıl gösterileceğine ilişkin çok tarif var. Benim anladığım vefa şu, bir genel başkana, önceki genel başkana vefa, partisini iktidar yaparak olur. Bu ifadeye ne dersiniz bilmem ama benim ağzımdan çıktı. Vay be! Günün sözü, demokrasi mi, memokrasi mi, kime göre, neye göre vücut hali?